Merhaba arkadaşlar. Milli Eğitim Bakanlığı'ndan beklenen açıklama geldi ve artık Y K S'de hangi konuların çıkmayacağını biliyoruz arkadaşlar. Matematikten bahsedecek olursak limit, türev, integral ve çember analitiği konuları sınavda çıkmayacak arkadaşlar. Evet, bu duruma birçok kişinin üzüldüğünün farkındayım. Özellikle bu konuları bitiren arkadaşlarımız boşuna mı çalıştık diye isyan ediyorsunuz, bunu biliyorum. Ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Zaten yaşadığımız sıkıntılar da ortada. Olağanüstü bir durum yaşıyoruz sonuç olarak ve bu durumun da hepimiz farkındayız. E, evlerimizden çıkamıyoruz, okullara, dershanelere gidemiyoruz. Yani dönem olarak pek de parlak bir dönemden geçmiyoruz aslında. O yüzden bu durumu öncelikle kabul etmeliyiz arkadaşlar. Çünkü isyan etmek sağlığımıza ve psikolojimize zarar vermekten başka hiçbir işe yaramıyor maalesef. O yüzden bu durumu kabullenip bundan sonraki süreçte ben bu durumun üstesinden nasıl gelebilirim onu düşünmek zorundayız arkadaşlar. Evet, belirtilen konular çıkmayacak ama geride daha bir sürü konu var. T Y T konusunda mesela hiçbir değişiklik yok zaten. A Y T için de şöyle bir değişiklik olmuş oldu. Kalan konuların bazılarının soru sayısı artacak sadece ve bu şekilde eksik kalan soru sayısı da tamamlanacak. Bunun dışında sınavın diğer yıllara göre çok çok zor olacağı anlamına gelmiyor bu durum arkadaşlar. Birçok kişi bunu düşünmeye başladı. Acaba türev integral çıkınca diğerlerini çok çok zor mu soracaklar? Ben öyle bir anlam çıkartmıyorum buradan arkadaşlar. Siz de öyle düşünmeyin. Daha önceki yıllar nasıl olduysa yine o şekilde olacaktır sınav. Sadece bu çıkarılan konular yerine diğer konulardan soru eklenecek, o kadar. Nasıl her yıl belirleyici soru soruyorlarsa bu yıl da aynı şekilde belirleyici sorular gelecektir zaten. Sadece bu sorular limit, türev, integral gibi konulardan değil de diğer konulardan olacak. Bunun dışında büyük bir değişiklik yok aslında. Bana kalırsa bundan sonraki süreçte yapmanız gerekenler diğer konularda tekrarlarınızı yaparken ayrıntıları da gözden kaçırmamaya çalışın arkadaşlar. Onları da biraz daha dikkatli bir şekilde göz atın ve o konulardan da bol bol soru çözün. O konulara tamamen hakim, hakim olmaya çalışın arkadaşlar. Bunun dışında çalışma rutininizde çok fazla bir değişiklik yapmanıza gerek yok. Sınav ertelendi veya konular azaldı diye gevşemenizi de istemiyorum arkadaşlar. Hatta okulların kapalı olduğu bu dönemi çok iyi ve planlı bir şekilde değerlendirmenizi istiyorum. Aklınıza takılan herhangi bir yer varsa veya cevaplamamı istediğiniz bir soru varsa yorumlarda belirtebilirsiniz arkadaşlar. Kendinize çok dikkat edin arkadaşlar.